Değerli dostlar, tekrardan merhabalar. Ben Nihat Tugay. 7/24 Dil Bilgisi Soru Bankamızın Cümlenin Ögeleri alt başlığının ikinci testiyle yine karşınızdayım. Hemen vakit kaybetmeden ilk sorunun çözümüyle başlıyoruz. Buyurun. Bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Amcamın küçük oğlu başarılı bir öğrenci olduğu için bu yıl okul yarışmalarında birçok ödül kazandı. Dostlar, kazandı yüklem. Kazanma işini yapan kim? Amcamın küçük oğlu. Özne. Ne kazandı? Birçok ödül. Belirtisiz nesne. Bu arada belirtisiz nesne fiil cümlelerinde yükleme en yakın öge olarak karşımıza çıkar. Peki ne zaman kazandı? Bu yıl. Zarf tümleci. Nerede? Okul yarışmalarında. Dolaylı tümleç. Peki başarılı bir öğrenci olduğu için kısmı ne hocam? Burası da için edatından dolayı edat tümleci. Yani dostlar özne, edat tümleci, zarf tümleci, dolaylı tümleç, belirtisiz nesne ve yüklem. Cevap A seçeneği oldu değerli dostlar. İkinci soruya bakalım hoca. Şöyle, bu cümlenin ögeleri hangisinde sırasıyla verilmiştir? Halk türkülerinin donmuş, kalıplaşmış bir yapıları olduğunu kimse ispat edemez bana. İspat edemez, yüklem. Kim? Kimse, özne. Neyi ispat edemez? Halk türkülerinin donmuş, kalıplaşmış bir yapıları olduğunu. Belirtili nesne, kime? Bana, dolaylı tümleç. Belirtili nesne, özne, yüklem ve dolaylı tümlecin bulunduğu B seçeneği doğru cevap seçeneği dostlar. Üçüncü soru. Şöyle hafiften küçülteceğim. Dostlar sorumuz ne? Aşağıdaki cümlelerden hangisi öge sayısı bakımından diğerlerinden daha azdır? Dostlar bu tip sorularda önce yüklemi isim olan cümlelere bakmak her zaman avantajdır. Adana'da doldurmuşlar, Bursa'da görüyoruz. Ceyhan'da bakın dostlar bir isim, Denizli'de yattılar fiil, Edirne'de yine bir isim. Bakalım. Dostlar Ceyhan'dan başlıyorum. Futbol milyonlarca insanı peşinden sürükleyen son derece heyecanlı bir spor dalıdır. Bakın dostlar şurası. Milyonlarca insanı peşinden sürükleyen en an sıfat fiilinden dolayı son derece heyecanlı bir spor dalıdır. Yüklem, futbol sözcüğü de öznedir. Bakın yine bir isim cümlesi ve yine yüklem ve özneden oluştu. Ne diyoruz? Genellikle. Muhtemelen doğru cevabımız C seçeneği. Diğerlerine de bakalım.
Edirne neydi? Hani isim cümlesi olduğu için önce onlara bakıyorum. Bugün Asaf'ın neşesi hiç yoktu. Yoktu yüklem. Yok olan ne? Asaf'ın neşesi. Özne. Ne zaman? Bugün zarf. Nasıl? Hiç yine zarf. Eledik. Ankara'dan gelen misafirlerimiz dün gece kuş tüyü döşekte yattılar. Yattılar yüklem. Kim? Ankara'dan gelen misafirlerimiz. Özne. Ne zaman? Dün gece zarf. Nerede? Kuş tüyü döşekte. Dolaylı tümleç veya yer tamlayıcısı. Eledim. Ceyhan zaten doğru cevaptı. Dönüp baktığımızda Cemal Süreyya'nın bize büyük bir şiir zevki bıraktığını görüyoruz. Görüyoruz yüklem. Kim? Biz. Ya biz neyi görüyoruz? Cemal Süreyya'nın bize büyük bir şiir zevki bıraktığını. Nesne. Ne zaman? Dönüp bıraktığımızda zarf. Dönüp baktığımızda pardon. Adana, Ali Bey'in arkadaşları kış gününde hastanenin önünü tıklım tıklım doldurmuşlar. Doldurmuşlar yüklem. Dolduran kim? Ali Bey'in arkadaşları. Özne. Nereyi doldurmuşlar? Hastanenin önünü. Nesne. Nasıl doldurmuşlar? Tıklım tıklım. Zarf. Ne zaman doldurmuşlar? Kış gününde. Bakın yine zarf. Nihat Hoca ne diyorsun? Dostum diyorum ki yüklemi isim olan cümleler genellikle özne ve yüklemden oluşur. C seçeneği de bunu destekledi. Peki hoca, dördüncü soruyla devam et bakalım. Hangisinde soru özneyi buldurmaya yöneliktir? Bakalım dostlar. Ankara'da doktorlar sizden ne istedi? Cevap veriyoruz bakın dostlar. Doktorlar bizden ne istemiş olsun? Reçete istemiş olsun. Doktorlar bizden reçete istedi. İstedi yüklem kim? Doktorlar. Özne. Ne istedi? Reçete. Bakın dostlar bu belirtisiz nesne. Demek ki A seçeneği özneyi değil belirtisiz nesneyi buldurmuş. Bursa, bu soruyu kim çözdü? Dostlar cevabımız Bursa bu arada. Çözdü yüklem. Kim? Kim? Bakın soru zamiri. Cevap verelim. Bu soruyu Ali çözdü. Çözdü yüklem. Çözen kim? Ali. Özne. Demek ki soru anlamı soru zamiriyle sağlandı ve özneyi bize buldurdu. Hocam diğerlerine bakalım. Soruları çözen kim imiş? Dostlar burada yüklem. Neredeydi o güzel manzara? Yüklem. Yarın mı gidiyor tatile? Yarın zarf. Bu ögeleri buldurmak için sorulmuş. Cevap B seçeneği özneymiş. 5'te hangisinde soru yüklemi buldurmaya yönelik? Adana, adam sabahtan beri neyi arıyor? Dostlar belirtili nesne. Nerede oturuyor arkadaşlarım? Dolaylı tümleci. Onunla geçen yıl Samsun'a mı gittin? Samsun'a gittim. Dolaylı tümleç. Evin en büyük oğlu sen misin? Cevap veriyorum. Benim. Bakın dostlar yüklem. Ben kimmişim? Evin en büyük oğlu özne. Cevap D seçeneği. Bu hediyeyi bana mı aldım? Sana aldım. Dolaylı tümleci buldurmak istemiş değerli dostlar.
Altıncı soru Nihat. Hangisinde dolaylı tümleç, şöyle küçültmem lazım, cümlenin en önemli ögesidir? Yani dostlar vurgu dolaylı tümleçte olacak. Nerede? Yüklemi fiil olan cümlelerde yüklemi en yakın öge daima cümlenin en önemli ögesidir. Tekrarlıyorum. Yüklemi fiil olan cümlelerde yükleme en yakın öge daima cümlenin en önemli ögesidir. Peki hocam yüklemi isim olan cümlede vurgu yüklemin kendisidir arkadaşlar. Adana, Muhammed'in annesi köyde büyük bir emekle dut pekmezi yapıyor. Dostlar bakın yükleme en yakın öge belirtisiz nesnedir. Eliyorum. Köyde Muhammed'in annesi tut pekmezini büyük bir emekle yapıyor. Dostlar zarf vurgulanmış. Yükleme en yakına bakıyorum. Dut pekmezini büyük bir emekle Muhammed'in annesi köyde. Evet dostlar cevabımız C seçeneği. Yapıyor yüklem. Yapan kim? Muhammed'in annesi. Özne. Neyi yapıyor? Dut pekmezini. Nesne. Nasıl yapıyor? Büyük bir emekle. Zarf ya da edat tümleci. Nerede yapıyor? Dolaylı tümleç. Köyde veya yer tamlayıcısı. Fiil cümlelerinde yükleme en yakın öge vurgulanan ögeymiş dostlar. Cevap C. Hocam Denizli'de yine dut pekmezi belirtisiz nesne. Edirne'de de hepimiz yedik derken hepimiz kısmı özne vurgulanmış. Cevap bundan ötürü ne oldu dostlar? C seçeneği oldu. Peki Nihat Hoca hangisinde özne açıklayıcısıyla kullanılmıştır? Adana, Nihat Hoca bizim edebiyat öğretmenimiz bugün derse gelmedi. Gelmedi yüklem. Gelmeyen kim? Nihat Hoca ve açıklayıcısı olan bizim edebiyat öğretmenimiz özne. Cevap Adana. Hocam diğerleri. Nihat Hoca'yı edebiyat öğretmenimizi belirtili nesne. Nihat Hoca'yı edebiyat öğretmenimize dolaylı tümleç. Yarın siyah gömleğimi belirtili nesne. Yazın İstanbul'a dolaylı tümleç. Hocam niye böyle seri çözdün? Arkadaşlar E hali, D hali, Den hali dolaylı tümleci, İ hali belirtili nesneyi verir. Onları hemen gördüğüm için rahatlıkla çözebildim. Peki hocam 8. soruya bakalım. Hangisinde herhangi bir cümlenin açıklayıcısı olmayan bir ara cümle? Bu ne demek dostlar? Hani ara söz veya ara cümle. Her ikisi de iki virgül ya da iki kısa çizgi arasına alınır. Yalnız ara söz yüklemi olmayan kelime grubudur veya kelimedir. Ara cümle bağımsız yani yüklemi olan bir cümle konumunda karşımıza çıkar. Adana, Alparslan Hoca ile en yakın arkadaşımla. Bakın dostlar burası edat tümlecidir ve edat tümlecinin açıklayıcısıdır. Diğer adıyla zarf tümleci.
Bu sorular siz de bilirsiniz. Bakın dostlar cevap Bursa. Bu sorular siz de bilirsiniz, öyle kolay hazırlanmaz. Hazırlanmaz yüklem. Hazırlanmayan ne? Bu sorular özne. Nasıl hazırlanmaz? Öyle kolay. Zarf tümleci. Peki hoca şu kısım ne? Dostlar siz de bilirsiniz. İki virgül arasına alınan bu kısım ara cümledir. Yüklemi olduğu için ara cümle dedik. Ara cümlelerde hiçbir zaman herhangi bir ögenin açıklayıcısı olamazlar. Bundan dolayı cevap Bursa. Ceyhan'da Asaf'a ara cümle, ara söz daha doğrusu oğluma. Bakın dostlar dolaylı tümleç. Denizli'de Efe'yi, ortanca çocuğumu belirtili nesne. Edirne'de Ahmet'in arabasını beyaz olanı yine belirtili nesnenin açıklayıcısı olmuş. Demek ki ara cümle yüklemi olan ve iki virgül ya da iki kısa çizgi arasına alınan kısımmış. Bunlar da bağımsız birer yargı oluyor imiş. Peki hoca, 9. soruda şöyle hafiften küçült. Öge sıralamasını vermişiz. Ben bizim dut ağacının dibinde mahalle çocuklarına masallar okudum. Okudum yüklem. Okuma işini yapan kim? Ben, özne. Peki ben ne okudum? Masallar. Öznem olduğu için burası belirtisiz nesne. Peki ben masallar okudum ya, nerede okudum? Bizim dut ağacının dibinde, dolaylı tümleç. Peki ben kime okudum bu masalları? Mahalle çocuklarına. Bu da dolaylı tümleç. Hocam ayrı ayrı iki dolaylı tümleç olur mu? Olur arkadaşlar. Çünkü yükleme sorulan sorular farklı. Bakın birinci sorumuz nerede? Bizim dut ağacının dibinde. İkinci sorumuz kime? Mahalle çocuklarına. Bu dolaylı tümleçleri ayrı ayrı almak zorundayız. Yani özne, dolaylı tümleç, dolaylı tümleç, belirtisiz nesne ve yüklemin olduğu seçenek neymiş? Adana doğru cevap imiş. 10. soru Nihat Hoca. Hangisinde dolaylı tümleç yok? Adana, senin yüzünde bütün endişelerin yükü açıkça görülüyor. Görülüyor yüklem. Nerede? Senin yüzünde. Dolaylı tümleç. Dostlar nereye, nerede, nereden, kime, kimde, kimden, neye, neyden soruları bize neyi veriyor? Dolaylı tümleci, diğer bir ifadeyle yer tamlayıcısını. Bursa'da Nihat Hoca sorularını oluştururken değişik cümlelere başvurmuş. Başvurmuş yüklem. Neye başvurmuş? Değişik cümlelere. Bakın dolaylı tümleç var. Çocukken yaşadığımız bu evde artık kimse durmuyor. Nerede durmuyor? Çocukken yaşadığımız bu evde. Dolaylı tümleç. İstanbul'un en güzel yerlerini Recep abiyle gezdik. Gezdik yüklem. Kim? Biz. Ya biz nereyi gezdik? İstanbul'un en güzel yerlerini. Belirtili nesne. Kim ile gezdik? Recep abiyle. Edat tümleci. Diğer bir ifadeyle zarf tümleci. Dostlar cevap D seçeneği. Çünkü D nesne, edat tümleci ve yüklemden oluşmuş. Tabii ki gizli öznemiz de vardı. Edirne'deki dolaylı tümleç ne? Kütüphaneden aldığı kitapları dolaba koymuş. Koymuş yüklem nereye koymuş? Dolaba. Cevap Denizli oldu dostlar. 11. soru hoca.
Bakalım hafiften büyütebiliriz. Hangisinin yüklemi farklı bir tamlamadır? Adana, Samet gece gündüz çalışan bir kimyacıdır. Dostlar sıfat tamlaması. Nasıl bir kimyacı? Gece gündüz çalışan. Bakın sıfat fiil. Mutlu bir hayat kendisiyle uyum içinde olan bir hayattır. Kendisiyle uyum içinde olan bir hayattır. Yüklem mutlu bir hayattır. Özne. Burada da Samet özneydi bu arada. Yine sıfat tamlaması çünkü sıfat fiil. Çalı Kuşu Öğretmen Feride'nin hayatını anlatan bir romandır. Öğretmen Feride'nin hayatını anlatan bir romandır. Yüklem Çalı Kuşu özne. Bakın yine sıfat fiil. Nasıl bir roman? Öğretmen Feride'nin hayatını anlatan roman. Peki bakalım Denizli mi doğru cevap, Edirne mi? Öğrencilerin asıl sorunu dikkat eksikliğidir. Dikkat eksikliği yüklem, öğrencilerin asıl sorunu öznedir. Peki dostlar yüklem bir belirtisiz ad tamlamasından oluşmuş. Görüyoruz değil mi? Onun için cevap D seçeneği çünkü sıfat değildir. Edirne'de ne var? Atasözleri, tecrübeleri sonraki nesillere aktaran sözlerdir. Nasıl sözler? Tecrübeleri sonraki nesillere aktaran sözler. Burası da yine yüklem ve sıfat tamlamasıdır. Değerli dostlar, bize hangisinde farklı tamlama dediği için cevap Denizli'dir. Adana, Bursa, Ceyhan ve Edirne sıfat tamlamasıdır yüklemler. 12. soru Nihat Hoca. Hangisinde birden fazla zarf tümleci kullanılmıştır? Bakalım. Annem bu sabah kahvaltıyı özenle hazırladı. Hazırladı yüklem. Hazırlama işini yapan kim? Annem. Özne. Annem neyi hazırladı? Kahvaltıyı. Belirtili nesne. Ne zaman? Bu sabah. Zaman bildiren zarf tümleci. Nasıl? Özenle durum bildiren zarf tümleci. Dostlar bakın cevap Adana'ymış. Adana'da bu sabah zaman zarfı, özenle kısmı da durum zarfıdır. Peki hocam diğerlerine bakalım. Yukarı çıkmaya çalışan çocuğu uyardı. Dostlar uyardı yüklem. Uyaran kim? O. O kimi uyardı? Yukarı çıkmaya çalışan çocuğu nesne. Burada zarf görevinde sadece yukarı sözcüğü fiilimsi nitelediği belirttiği için yer yön zarfı olmuş bir tane. Ceyhan bu akşamki maçı keyifle izledim. İzledim yüklem. Kim ben? Neyi bu akşamki maçı? Nesne. Nasıl keyifle zarf. Bakın bir tane. Senin yanlış yapacağını aklımın ucundan geçirmiyorum. Geçirmiyorum yüklem. Kim ben? Ben neyi geçirmiyorum? Senin yanlış yapacağını. Nesne. Nereden aklımın ucundan dolaylı tümleç. Burada zarf bile yok. Edirne. Zamanımın önemli bir bölümü soru hazırlamakla geçiyor. Geçiyor yüklem. Geçen ne? Zamanımın önemli bir bölümü. Özne. Nasıl geçiyor? Soru hazırlamakla zarf. Bakın bir tane. Birden fazla dediği için cevap A seçeneği değerli dostlar. Peki Nihat Tugay 13. soru.
Ne demişiz? Bu cümlede hangi öge yoktur? Nevzat Karabağ Anadolu Lisesi'nde öğrencileri ciddi bir emekle sınava hazırlıyoruz. Hazırlıyoruz yüklem. Kim? Biz. Biz kimi hazırlıyoruz? Öğrencileri. Belirtili nesne. Nerede? Nevzat Karabağ Anadolu Lisesi'nde. Dolaylı tümleç. Neye hazırlıyoruz? Sınava. Dolaylı tümleç. Nasıl hazırlıyoruz? Ciddi bir emekle edat tümleci veya zarf tümleci arkadaşlar. Dolaylı tümleç var. Belirtili nesne var. Zarf tümleci var. Yüklem var ama ne yok dostlar? Belirtisiz nesnemiz söz konusu değil. Bak şunu da diyeyim. Yükleme en yakın öge neydi? Sınava. İsmin E hali, D hali, Den hali neyi veriyordu? Dolaylı tümleç. Peki dostlar, belirtisiz nesne fiil cümlelerinde yükleme en yakın öge olarak kullanılmıyor mu? Kullanılıyor. Yüklemden önceki kelime dolaylı tümleç olduğuna göre bu cümlede belirtisiz nesne yoktur. İpucundan hareketle de soruyu çözebilirdik. Peki Nihat, 14 ve 15'e bakıyoruz. Hangisinde belirtili nesne kullanılmamıştır? Şöyle bir daha gelsin soru. Evet değerli dostlar. Evet, teknik bir arıza oldu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtili nesne kullanılmamıştır? Adana, bu mesajları mahkemeye delil olarak sunacağım. Sunacağım yüklem neyi bu mesajları? Belirtili nesne var. İstanbul'a gittiğimde Murat Hoca'yı ziyaret ettim. Ziyaret ettim. Yüklem kimi? Murat Hoca'yı. Belirtili nesne var. Arkadaşımın doğum gününe bizi de davet etti. Davet etti. Yüklem kimi? Bizi. Belirtili nesne var. Bazen günlerimi maç izleyerek geçiriyorum. Bakalım geçiriyorum. Yüklem kim, ben, neyi? Günlerimi. Belirtili nesne var. O zaman cevap Edirne'dir. Sen kahvaltıyı hazırlarken ben çay yapayım. Yapayım yüklem kim, ben, özne, ben ne yapayım? Çay. Bakın dostlar, burası belirtili değil, belirtisiz nesnedir. Evet dostlar, artık ikinci testin son sorusuna beraber bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtisiz nesne kullanılmamıştır? Adana, bu sabah sınıfımızın akıllı tahtası geç açıldı. Açıldı yüklem. Açılan ne? Bu sabah sınıfımızın akıllı tahtası. Daha doğrusu açılan ne? Sınıfımızın akıllı tahtası. Özne. Ne zaman açıldı? Bu sabah zaman zarfı. Nasıl açıldı? Geç durum zarfı. Dostlar, var mı bu cümlede belirtisiz nesne? Hayır hoca, cevap Adana. Bursa, Mustafa sınıfa çikolata ısmarladı. Ismarladı yüklem. Kim? Mustafa. Ne ısmarladı? Çikolata. Bakın belirtisiz nesne. Pazarcı bu hafta ıspanak getirmemiş. Getirmemiş yüklem. Kim? Pazarcı. Özne. Ne getirmemiş? Ispanak. Belirtisiz nesne.
Böyle başarılı çalışmalar bilgi birikimi gerektirir. Gerektirir yüklem. Gerektiren ne? Başarılı. Böyle başarılı çalışmalar özne. Ne gerektirir? Bilgi birikimi. Nesne belirtisiz. Kardeşlerine küçük bir hediye almak istiyordu. İstiyordu yüklem. Kim o? O ne istiyordu? Kardeşlerine küçük bir hediye almak yine belirtisiz nesne. Cevap A seçeneği bunlardan dolayı değerli dostlar. Evet dostlar, 7/24 Dil Bilgisi Soru Bankamızın Cümlenin Ögeleri Test-2 bölümünü birlikte çözmeye çalıştık. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Cümlenin Ögeleri Test 3'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.